Daha önce de ifade edildiği gibi Devlet-i Aliye'nin batı tarafına yaptığı bir seferle doğu tarafına yaptığı bir sefer arasında dağlar kadar fark var. Batı tarafına yapılan bir seferde Kafiristan bölgesine sefer yapıldığında farklı bir politika izleniyor. Lakin Müslüman ülkelerin bulunduğu noktaya bir sefer yapıldığında farklı bir politika söz konusu oluyor. Mesela kafir ülkelerinden birisine bir sefer yapılıp da bir şehir muhasara altına alındığında burada eğer şehirde bulunan düşmanlar eman yoluyla teslim olursa canlarına ve mallarına herhangi bir şekilde zarar verilmez. Lakin kuşatılan kafir şehri savaşarak fethedilirse şehir baştan başa yağmalanır. Savaşan ve savaşa destek veren herkes esir edilir. Çocuklar da aynı şekilde esir olarak alınır. Tabii ki İslam'da esir hukuku oldukça geniş. Yani kafirlerdeki esir sistemiyle Müslümanlardaki esir sistemi arasında büyük farklar bulunuyor. Bununla birlikte doğu tarafına yapılan seferlerde durum tamamen farklı. Müslüman yerleşim yerlerine girildiği için ister savaşarak girilsin, isterse savaşmayarak girilsin herhangi bir yağma söz konusu değildir. Tabii herhangi bir yağma faaliyetinde bulunulmadığı için bir ganimet ele geçmiyor. Bu konuda çok sıkı yasaklamalar var. Nitekim Yavuz Sultan Selim Han zamanında, gerek Fatih Sultan Mehmet Han zamanında ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yapmış olduğu seferlerde bu konuda çok ciddi yasaklamalar koyuluyor. Bununla alakalı meşhur bir kaide vardır. Bir çöpe ziyan veren bin çupa ceza yer. Yani o Müslüman yerleşim yerlerinden geçerken oradaki sivillerden birinin bir çöpüne dahi ziyan verilecek olsa 1000 sopa ceza yenir. Böyle bir kaide vardır. Cezalar çok caydırıcıdır. Askerlere hiçbir şekilde yağma izni verilmedi. Nitekim Yavuz Sultan Selim Han zamanında da, Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında da ve daha önceki İslam sultanları da bu konuda çok sıkı yasaklamalar koydular.
Lakin burada şöyle bir durum meydana geldi. Herhangi bir yağma faaliyetinde bulunulmadığı için ganimet söz konusu olmuyor. Yani herhangi bir şekilde ganimet elde edemiyorlar. Ganimet elde edemeyen askerler ise isteksiz bir şekilde ilerliyor. Çünkü işin sonunda herhangi bir kazanç elde etmeyecekler. Bundan dolayı çok büyük bir isteksizlik oluşuyor ve bu isteksizlik ilerleyen süreçlerde çok ciddi problemlere sebep olabiliyor. Nitekim Çaldıran Muharebesi'nden sonra İslam ordugahı içerisinde çok korkunç bir kargaşa meydana geldi ve Yavuz Sultan Selim Han'ın otağına bulunduğu çadırı kurşun yağmuruna tuttular. Yavuz Sultan Selim Han bütün bu karışıklıklara rağmen hiçbir şekilde yağma yapılmasına izin vermedi. Onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han da babasının ayak izlerini takip ederek doğu tarafına yaptığı seferlerde Müslümanların canını ve malını muhafaza etme konusunda çok büyük bir hassasiyet taşıdı. Nitekim miladi 1534 yılında Paragalı İbrahim Paşa da doğu tarafına yaptığı seferde bu kaideye elinden geldiğince riayet etti. Girdiği bölgelerde Müslümanları incitmemek için hiçbir şekilde yağma yapılmasına izin vermedi. Ancak herhangi bir ganimet elde edilemediği için askerler arasında bir takım problemler yaşandı. Emir komuta zinciri bozuldu. Ordu içerisinde büyük karışıklıklar yaşandı. Tam da Safevi ordusuyla karşılaşılacağı sırada bu şekilde bir problemlerin meydana gelmesi savaş esnasında çok büyük sorunlara sebep olabilir. Bundan dolayı Paragalı İbrahim Paşa Kanuni Sultan Süleyman Han'ın acilen bulunduğu yere gelmesi gerektiğini söyledi. Kanuni Sultan Süleyman Han da alelacele yola çıktı ve Paragalı İbrahim Paşa'ya yetişmeye çalıştı. Tabii burada yolculuk birazcık uzun sürüyor. Paragalı İbrahim Paşa Safevi ordusuyla karşılaşmadan önce, Sapkın Şah'ın ordusuyla karşılaşmadan önce Kanuni Sultan Süleyman Han'ın gelmesini bekliyordu. Çünkü karşılaştığı problemler baş edilemeyecek düzeydeydi.
Paragalı İbrahim Paşa çıktığı Doğu seferinde inanılmaz başarılar elde etti. Yürüttüğü siyaset vesilesiyle koskoca bir bölgeyi, Revan'ı, Bitlis'i ve başka başka bölgeleri hiç savaşmadan fethetti. Hiç kan dökmeden, Müslümanlar arasında bir çatışmanın meydana gelmesine bir mahal bırakmadan çok büyük bölgeleri fethetmeyi başardı. Lakin söylendiği gibi böylesine büyük karışıklıklar yaşanmıştı. Ve İbrahim Paşa son derece üzgün bir şekilde Kanuni Sultan Süleyman Han'ın gelişini bekliyordu. Paragalı İbrahim Paşa çok kaygılı bir haldeydi. Bu üzüntüler içerisindeyken yanında bulunan hafıza şöyle bir şey söyledi. Önündeki divandan, yani şiir kitabından rastgele bir yer açmasını söyledi. Yani teselli edici bir şeyler arıyordu. Buna fal açmak denir. Yani mesela Mesnevi-i Şerif'ten rastgele bir sayfa açılır ve buradaki yazı okunur. Yani bir kararsızlığa düşüldüğü zaman bu şekilde bir yön bulma metodu uygulanır. Yanında bulunan hafız o şiir kitabından, yani divandan rastgele bir sayfa açtığında şöyle bir beyit denk gelmiş. Beyitin manası şu: Gece Asaf, yani Hazreti Süleyman'ın vezirinden müjdeci geldi ve Süleyman Hazretlerinden eğlence işareti geldi. Paragalı İbrahim Paşa bu beyti gördüğü zaman çok mutlu oldu. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yetişmesini bekliyordu. Nitekim beyitte de Hazreti Süleyman örneği veriliyor. Hazreti Süleyman vesilesiyle büyük bir ferahlığın meydana geleceği söyleniyor bu beyitte. Nitekim Kanuni'nin ismi de Süleyman. Yani buradan Paragalı İbrahim Paşa Kanuni'nin gelişi vasıtasıyla bu problemlerin çözüleceğini yorum yapıyor. Ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vaktinde yetişeceğine dair bir öngörü ortaya koyuyor. Bu beytin Allah Teala tarafından verilen bir teselli olduğunu düşünüyor. Çünkü o sıkışık ve bunalım anında böyle bir teselliye çok ihtiyacı var. Yani Süleyman Aleyhisselam vesilesiyle büyük bir ferahlama elde edeceksiniz diye böyle bir beyit var. İbrahim Paşa bunu okuduğunda sıkıntılarının çözüleceğine dair bir işaret almış oldu.
Bunun üzerine çok şükretti ve fakir fukaraya sadakalar dağıtılmasını söyledi. Paragalı İbrahim Paşa askerlere ilerleyiş emri vererek Ocan Yaylağı denilen yere geldi. Paragalı İbrahim Paşa bu şekilde hareket ederken karşı tarafta bulunan Safevi ordusu da Müslümanların harekatını adım adım takip ediyordu. Paragalı İbrahim Paşa'nın bu şekilde hareket ettiğini öğrendikleri zaman Kanuni Sultan Süleyman Han'ın komutası altındaki orduyla Paragalı İbrahim Paşa'nın komutası altındaki ordunun bir araya geleceğini anladılar. Bu sebepten dolayı Safevi ordusu herhangi bir savaş yapmaya cesaret edemedi. Çünkü İslam ordusunun çok büyük bir caydırıcı gücü bulunuyordu. Mohaç Muharebesi vesilesiyle en nihayetinde Kanuni Sultan Süleyman Han Tebriz'e giriş yaptı. Yorucu bir yolculuğun ardından Tebriz'e ulaştılar. Oradaki Müslümanlar Kanuni'nin gelişiyle büyük bir sevinç yaşadı. Çok büyük kutlamalar yaptılar. Ulu Halife'yi güzel bir şekilde ağırlamaya çalıştılar. Sonrasında Süleyman Han Ocan Yaylağı'nda bulunan Paragalı İbrahim Paşa'nın karargahına gitti ve komutası altındaki orduyla Paragalı İbrahim Paşa'nın karargahına girdi. Böylece iki ordu bir araya gelmiş oldu. Ocan Yaylağı'nda çok büyük bir ordu toplandı. Sultan Süleyman Han sefer konusunda komutanları teşvik edebilmek için çok sayıda hediyeler dağıttı. Yani sefer esnasında bu tür faaliyetler büyük bir önem taşıyor. Komutanları savaş konusunda teşvik edebilmek için her zaman güzel hediyelerin dağıtılması gerekir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hediyeleşmenin önemine işaret ediyor. Yani hediyeleşmek kalpteki kinin gitmesine ve muhabbet bağının pekişmesine vesile olur. Aradaki sevgi bağı hediyeleşme vasıtasıyla güçlenir. Bundan dolayı Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam da hediyeleşmeyi tavsiye ediyor. Özellikle böylesine sefer zamanlarında birliğe, bütünlüğe ve uhuvvete çok ihtiyaç var. Aradaki kinin ve soğukluğun giderilmesi için hediyeleşmek büyük bir önem taşıyor. Tarihteki bazı savaşlar bu adetin ihmal edilmesi sebebiyle kaybedildi.
Yani komutanların ve devlet adamlarının sultana karşı olması, sultana karşı bir kin tutması sebebiyle arada herhangi bir bütünlüğün ve birliğin oluşmaması sebebiyle kaybedilmiş savaşlar var. Bundan dolayı birliği ve bütünlüğü tesis etmek, Müslümanlar arasındaki uhuvveti güçlendirmek için bu tür faaliyetler büyük bir önem taşıyor. Nitekim bir ayet-i kerimede de şöyle buyurulur. Sen asık yüzlü ve sert bir insan olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor Cenab-ı Hak. Asık yüzlü ve sert bir insan olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Ayet-i kerimeden de anlaşıldığı üzere bir devlet adamının sert ve kaba olması düşünülemez. Çünkü birliği, bütünlüğü sağlayabilmesi için insanlara karşı her zamankinden daha hoşgörülü ve güzel bir şekilde yaklaşması gerekir. Yani bunun çok büyük bir önemi bulunuyor. Birliğin ve bütünlüğün sağlanabilmesi için bu ayrıntılar çok büyük bir önem taşıyor. Konumuza dönecek olursak Kanuni Sultan Süleyman Han farklı hanedan mensuplarına da çok yakın ilgi ve iltifat gösterdi. Zira Orduyu Hümayun içerisinde Akkoyunlu şehzadeleri de vardı. Bununla birlikte Timur soyundan gelen kişiler de bulunuyordu. Gilan diye bir yerin sultanı gelmiş. Yani Kanuni Sultan Süleyman Han'ın komutası altında başka hükümdarlar da var. Sultan Süleyman Han 48 tane ülkenin hükümdarı bulunuyordu. Dolayısıyla Orduyu Hümayun içerisinde başka hükümdarlar da var. Kanuni Sultan Süleyman Han'a bağlılığını bildiren hükümdarlar. Onun için Sultan Süleyman Han'a Hanlar Hanı, Hakanlar Hakanı diye ünvanlar takılıyor. Sultan Süleyman Han'ın gelişi üzerine Safevi ordusu büyük bir korkuya kapıldı ve İslam ordularıyla karşılaşmaya cesaret edemediler. Sultan Süleyman Han bu durum karşısında şöyle bir talimat vermiş. Elbette şah neredeyse üzerine varılsın. Allah'ın takdiri neyse meydana gelsin.
Yani Safevi ordusunu arayıp bulun ve imha edin. Allah'ın takdiri neyse meydana gelsin. İslam orduları ilerleyişlerine devam ederek Poseyri Cemhanı denilen yere konakladılar. Buraya geldiklerinde Paragalı İbrahim Paşa'nın komutası altındaki bazı sipahi birlikleri ileri bölgelerde bir takım Safevi askerleriyle karşılaştı. Bunlar keşif birlikleriydi. Aralarında meydana gelen muharebede birkaç tane düşman askerini öldürmeyi başardılar ve birkaç kişi de esir alındı. Yani bu öncü birliklerin çatışmalarında birkaç kişinin esir alınması büyük bir önem taşıyor. Çünkü esir alınan o askerlerden çok kıymetli bilgiler öğrenilebilir. Düşman ordusu hakkında elde edilen bütün istihbarat ele geçen esirler vasıtasıyla öğreniliyor. İstihbarat teşkilatı bu şekilde işler. Yakalanan esirlerden öğrenilir. Bu süreçlerden sonra İslam orduları Sultaniye denen bölgeye ulaştılar. Burada Safevilere taraftar olan bazı komutanlar İslam ordugahına geldi ve Ulu Halife'ye bağlılığını bildirdi. Padişah da onların geçmişte yaptığı hataların üzerine bir çizgi çekti ve onlara elinden geldiğince güzel muamelede bulundu. Gaziler ordusu ilerleyişine devam ederken en nihayetinde kış mevsimi geldi. Her taraf karla kaplandı. Mücahitler bu iklim şartları altında yolculuk yapmakta çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Büyük problemler içerisinde Karabağ geçidi denilen yere ulaştılar. Karabağ bölgesine geldiklerinde önlerindeki geçidi büyük bir zahmetle aştılar. İklim şartları altında, yani kış mevsiminde yolculuk yapmak çok zor. Kasr-ı Şirin bölgesine ulaşıncaya kadar çok büyük problemler yaşandı ve iklim şartları sebebiyle bazı zayiatlar verildi. Doğrusunu Allah bilir.